Arkadaşlar bugünkü ikinci videomu çekiyorum çünkü videolarım kısa kısa oluyor. Hemen yine Brawl Stars'a girelim. Arkadaşlar isterseniz bu sefer de pro hesabımla oynayayım. Yine onda da kesinlikle kaybedeceğim aslında. Yani çünkü biraz kötü oynuyorum. mister P ya da Jin'le oynamak istiyorum ben. Çünkü Jin, Jin e, çok iyi bir karakter bence. Arkadaşlar eğer aranızda Brawl Pass alan varsa bir yazabilir mi? Yorumlara. Çünkü yorumlarda e, yorumlara bakan e, yorum atanlara e, kalp ya da cevap yazabilirim. E, lütfen yorum atın. E, eğer e, böyle bir bir milyon falan olursak, ama bir milyon ben zor olurum ya. Neyse bir milyon olursam e, şey videoları çekmek istiyorum. Karar çarkı uygulamasını yükleyip hangi oyunu oynayacağımı karar çarkıyla ka- karar vermek istiyorum. Tabii benim dediğim gibi bir milyon olmam çok zor arkadaşlar. Hemen şuradan kendimize çekelim şu Barley'i. Çekemedim <laughs> arkadaşlar. Aslında Jin güçlü bir karakter arkadaşlar. Tek sorunu canı çok az. Farkındaysanız arkadaşlar şurada Tara'nın kartı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Hemen şuradan sekiz biti öldürebilirsem sekiz biti öldüreceğim. Brock öldürdü sekiz biti. Hemen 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 hemen. Barley de ölmez, ölmeyiz herhalde ya. Aa. Evet, Colt'u ölmüşüz. Barley'i ölmedik. Arkadaşlar ismimin tipi kayık olduğuna bakmayın. Benim ismim Po'ydu. Ondan sonra hesabım çalındı. İsmimi değiştirdiler. Tipi kayık yaptılar. Ondan sonra böyle yani. Kazandık arkadaşlar. Farkındaysanız o adamın ismi çok değişik değil mi? beş yüz altmış sekiz.
Evet arkadaşlar. Ee, hangi karakteri seçeyim sizce? Bence sekiz bit iyi. sekiz bit seçmek istiyorum ben. Ee, sekiz bitle oynayacağım. Arkadaşlar ben. sekiz bitle iyi oynanıyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenileri açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar aboneye çok ihtiyacım var. Çünkü neredeyse hiç abonem yok. Sadece bir abonem var. Hiç abonem olmayınca da o sorun çıkartıyor sonra. Aslında kanalı çok önceden kurdum ama video koymayı unuttum. Sonra video fikri aklıma bugün geldi. Babam dalış videoları koyuyor. Onları da izleyebilirsiniz. Babamın koyduğu dalış videoları ama çocuklara göre sıkıcı oluyor arkadaşlar. Ailenizle izliyorsanız tavsiye etmenizi öneririm. Çünkü çok güzel e, görüntüler var. Babamın videoları da benimle aynı kanalda. Arkadaşlar bir de tek sorunu şu sekiz bitin çok yavaş. Oyunun en yavaş karakteri. Arkadaşlar hemen gidelim. <laughs> Kaplumbağa bile daha hızlı bundan ya. Hemen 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 hemen. Oo, oo abi yüz sekiz canla kurtuldum ya. Çok iyiyiz. Öldür öldür öldür. Oo, kırk beş canla kurtuldu be adam. Ben aslında saklanıp ateş kesmek oo, çok iyi arkadaşlar. üç puan farkla. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar zaman da gittikçe daralıyor. Tik seçmek istemiyorum. Bull da seçmek istemiyorum. Ee, Piper seçeyim. Piper'la da çok iyi oynuyorum ben. Ama çabuk ölüyorum. Saklanıp uzaktan ateş etmek daha iyi oluyor. Bir de şu Piper'ın pususunu alabilsem kimse elime su dökemez ama Şuradan hemen vuralım Bo'yu. Arkadaşlar bir şey daha fazla vursaydım ölmüyordu. Ölüyordu, ben ölmüyordum. Hemen şuradan öldür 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 öldür. Arkadaşlar onlar bizden yedi puan fazla ya. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde öldürdüm. Dediğim gibi Piper'la çabuk ölmesem çok iyiyim. Ona sataşmayın, ultili o. Bizim karakterler, ger- bizim adamlar gerçekten I Q'suz. Oo, çok iyi vurdum. Hop zıpladım. Bir sürü vurdular. Üzerinden atladım. Hayır, ulti ya, ulti ya. Foxy Bro çok iyi oynuyor gerçekten. İsim isme layık. Ay, ve yirmi dokuz sizin <laughs> ya. Hemen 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 öldürün öldürün şunları. Dynamike'ı öldürün. Dyna- Dynamike. Hayır, gerçekten Dynamike'ı ölen ahmaktır ya. Geliyorum amca. Al sana, al sana, al sana, al sana. otuz sekizle mi ya? Sen ciddi misin abi? üç puan farkla kaybedilmez ya. Kaybettik. Niye? Niye? Arkadaşlar bu arada bir sonraki videom Roblox olacak. Haberiniz olsun. Son bir maç girelim arkadaşlar. Farkındaysanız mister P'nin aksesuarı da e, şeyi de var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bir emojimizi atalım. Öldürün arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım video biraz uzun olacak. Yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Şuradan hemen at. Öldüremedim be.
Şuradan bir aksesuar mı bassaydım? Ah. Aksesuar bastım mı ben? Basamamışım ya. Aksesuar. Ya aksesuar niye basamıyorum ben? Allah Allah. on yedi. Aksesuar. O bastım sonunda ya. Akse Öl. Öl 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 öl. Ya iki puan mı ya? Arkadaşlar on dakikayı aştık sanırım. Sorun yok ya, yükleriz. Öldür şunu. Oo çok iyi, tamam. Çok iyi. Aa, on puan öndeler. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.